Okuyayım mı Özlem? Başlıyorum.
Başla.
Her son bir başlangıçsa gidişin bir başlangıç. Her son bir başlangıç derler. Gidişin başlangıcım oldu. Sensiz bugüne uyanacağım bu sabah. Yepyeni ve bir o kadar da anlamsız bir güne. Gitme demeyi çok istedim. Ya da giderken beni de götür demeyi. Azıcık boğazıma düğümlendi kelimeler. Adım adım gidişin yetmezmiş gibi kalbimi de götürdün yanında. Gidişin başlangıcım oldu dedim ya. Yepyeni bir başlangıç. Yeni bir hayat, yeni umutlar, yeni hayaller. Yeni bir dünya. Neye yarar, neye yarar ki tüm bunlar sen yoksan? İstemiyorum yeni hayalleri. İçinde sen yoksan. İstemiyorum beni sevenleri. Sevenlerden biri sen değilsen eğer. İstemiyorum. Bitti.